Aa, başımın ağrısı bir anda geçti sanki.
Okey.
Okey mi? Okey.
Ailemiz genişledi. Oturduğumuz ev artık bize yetmiyor. Sorun istediğimiz gibi bir evin bütçemizi aşması. Neyse ki nakit ev var.
Nakit Ev sizi istediğiniz gibi bir ev sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit Ev, iktisatın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de iktisatla çalışın, ev alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat. Memnuniyetle.
Türkçe müziğin keyfi 90.1'de. Dinle Vivan'ı, bul havanı.
Okey mi? Okey.
Kasım ayında dünyanın en güzel kadınları Playboy'da sizi bekliyor. Yeni filmleriyle Playboy Kasım'da daha da çekici. Tehlike Kulübü. Ayaklara bayılırım. Stil 3. Muhteşem Duygular. Baştan çıkarıcı Playboy şovları Kasım ayında da sizleri uçurmaya hazır. Hızlı Kadınlar. Siber uzayda seks. Jet hızıyla. Playboy'un en iyileri. Özel bölgeler. Kumsalda seks. Güney plajlarının kadınları. Mayolar. Islak ve Vahşi 5. Ve her bölümüyle birbirinden farklı heyecanlar yaşayacağınız Kadınlar dizisinde Çin Yemeği. Oda 1503. Okuma zevki.
Küçük Vampir, Trendeki Kadın. Filmleri, şovları ve dizileriyle Kasım ayında Playboy sizi bekliyor. Playboy Kuşağı, hemen üye olun. 0212 225 55 55. Seksi, baştan çıkarıcı, karşı konulmaz erotik yıldız Janine 20 Kasım Cuma gecesi evinize konuk olacak. Playboy Kuşağı, hemen üye olun. 0212.